insan en iyi bildiği şeyi dışa vurabilir. Ve bu da ülkemize has bir sanat yapmak istiyorsak bizim edinimlerimizden yararlanmamız gerekir. Sanat var olmayanı yapmak. Şimdi yabancı bir insanın yapmış olduğu resmi alıp onun benzerini modern resim diye yapmak bence boşa kürek çekmekten başka bir şey değil. Çünkü o biz değiliz. Sakların dilinip yapı kitaplar için yapıldığı bir resim esasında minyatür. Onda da Batıdan farklı bir dil oluşuyor. Perspektif yok mesela hiç. İnsanların bireyselliği yok. Lekeler halinde bir takım yerlere konularak bunlar anlatılmaya çalışılıyor. Benim mesela çıkış alınım da resim bölümü değil, grafik tasarım bölümü olduğu için birçok kişi bunun bir avantaj olduğunu söyledi bana. Çünkü öğretilmemiş sana resim diye. Yani bir şey öğretiliyorsa insanların onu kırıp onun dışına çıkması çok zor. Artık fotoğrafın dışına çıkıp gerçekçiliğin ötesinde duyguları taşıyabilen, yeni insanların alışık olmadığı bir takım şeyleri yaratabilme e, gündemde derim. Ben Hasan Oğlan öğretmen okuluna gittim. Burası yatılı bir okuldu. Köy Enstitüsü'nün kapatılmış haline gittik biz. Fakat bütün atölyeleri, stüdyoları ve çok güzel imkanlarıyla aynen duruyordu. Hocalar da aynıydı. Atölye ağzına kadar şey vardı, boyalar, kağıtlar, fırçalar hepsi ücretsiz. Bu mesela benim yaşamımda çok önemliydi. yapmayı öğretmek yerine güzel resimleri göstermek, müzelerde insanların zamanı geçirmiş. Şu anda müze de olması dünyanın her yerine ulaşılabiliyor. Bence resim öğretmenleri o çocuklar zorlayıp hadi oturup resim yapın diye hele ilkokulda bence çok yanlış yapıyorlar. Ee, güzel resimleri göstersinler. Çünkü en azından hiçbir şey olmasa, ressam olmasa ileride iyi bir resim izleyicisi olur. İyi bir müzik dinleyicisi olur. Ta ilkokulda bile ben ressamım diyorduk, ressam olacağım diye. Yani ressam olmayı kafaya sokmuştum. Ben e, hiç kendimi koparmadım ressam olmak olayında. Benim bilhassa kendi tarzım tamamen duygusal, yani kurgulayıp o resmi eskizini yapıp oturup ondan sonra boyamaya geçiyorum diye bir şey yapamıyorum. Benimki tam spontan oluyor. O duygular ne zaman geleceğini ben de tahmin ediyorum. Genellikle bu atölyede zamanı geçiriyorum. bazen istemeden yaptığım birçok resmim olmuştur. O resimleri tekrar yapmak zorunda kaldım. Çünkü o şeyi, o bir kişilik hissediyorum. Ya tam şeyi değil. O zaman da ne yapıyor? Benim oradan baktıkça rahatsız ediyor. Oturuyorum, onların üzerinden yeni bir takım renklerle, benim öyle bir sürü resmim vardır gene. Siz ölseniz de, burayı da şey birçok şey doğru çıkıyor. Kendine neye göre doğru çıkıyor, benim şeylerime doğru, doğru çıkıyor ama bir başkası gelse o bir sürü şey bulur Tabii ki arada zaman zaman beni çok iyi ifade edebilen eserler çıkıyor. Ama onun ömrü ne kadar? Bir sene veya iki, bir seneden fazla geçmiyor veya iki sene diyeyim. Bunu genel başkaları geliyor. O başyapıt iniyor aşağıya. çoğu aynı şeymiş gibi görüyor. Değil. Çünkü aynılığı yaratan içerisindeki atlar. Onun dışındaki olay hep değişiyor esasında. Onu da niye koyuyoruz? Bu bizim e, geleneksel kültürümüzün veya Anadolu kültürünün kalıtımını düşünüyorum. En güzel neyi ifade ediyor? At. Resmin aslında e, bittiği diye tam bir nokta esasında yok. Bazen bitti dediğim resme çok daha sonra müdahale ettiğim oluyor. Bakıyorum aa bir şey daha görüyorum diyorum ya o da neden oluyor biliyor musunuz? Zaman içerisindeki görüş farklılığından oluyor. Çünkü ben zamana da müdahale etmiş oluyorum orada. Halbuki o başka bir zamanın şeyisi kaydı. Orada ölü durmalı e, sanatçı. Tabii ki o en son gelişmişlik gördüğü gözü diğer şeyler de görmek istiyor. Mesela bazen kırmızılar olayı şey yapıyor, kırmızılarla gidiyorum ve onları bayağı güzel çözümlemeleri kavuşuyor, onlarla idare ediyor. Sonra bir bakıyorsunuz farklı bir renk giriyor, mavi mesela başlıyor, maviyle gidişler devam ediyor. Ee, yeşil olduğu oluyor, siyahlar mesela bir zamanlar tarzı çok siyahlar kullandım. yıllardır aynı şeyi yapıyorum gibi geliyor. Aynı mantıkla gidiyorum. Bu da bir şeye inanmışlığınızı gösteriyor. Eğer kendi inancınız yoksa kendi resminize, siz sürekli daldan dala atlarsınız. Ahmet neyi seviyorsa onu, Mehmet neyi seviyorsa ona göre yapayım dediğiniz an, o zaman zaten ne bir kişilik kalıyor geriye, kişilik bütünlüğü kalıyor, ne de bir diliniz oluşuyor, yani bir söyleminiz oluyor. O söylem sürekli değişken bir hale gelir o zaman. vermeyeceğim veya hile yapmayacağım, yalan söylemeyeceğim alan bu yaratı alan, sanat yaratısı. Çünkü bu geleceğe kalacak. Birisini kandırabilirim veya bir şey diyeyim. Ben açıkçası resimlerim de hemen satılsın, moda resim olsun istemiyorum. Öyle olduğu zaman da ben o köşede biraz dönüyorum. Şöyle geri dönüp bakıyorum da, ya nerelerden nerelere geçmişiz, e, 75 yıl diyorum, çok çabuk geçmiş gibi. Ve çok daha fazla bir şeyler yapmak istiyor insan. E, keşke bugünkü bilincimle, o günkü enerjim, o günkü şeylerim olsa neler olurdu. E, bu da işte zamanın ihaneti oluyor insana. E, hiçbir şey yerinde ve zamanında olmuyor. E dört dörtlük olduğu zaman zaten resimle yapmıyor insan o zaman. Açıkçası ışık bende daha çok renklerin açıklık, koyulukları, üzerindeki figürlerin üzerindeki parlamalar veya daha doğrusu açık koyuları oluşturmak için e, edindiğim bir şey. E, yoksa bu rengin ışığı şuradan gelsin, resmin bu taraftan bilmem ne yapayım diye öyle bir kaygı duymuyorum. Siz bir yere tam yetişirsiniz, olgunluk şeyinize gelirsiniz, sağlık problemleri çıkar, bilmem ne yapar, onu dışarı vuramazsınız. Kafanızda müthiş şeyler var, e bunları dışarıya aktaramıyorsunuz. Esas işte o insanı mahveden o olur. Ben de tabii gençken biz hiç, ömür sınırsız biliyordum ben. De.